Evet, sana bugün de iyi akşamlar diliyorum abi. Nasılsın?
İyiyim. Yani günün belli bölümlerini dışlayıp sadece iyi akşamları yüceltmen acaba birilerini bir yerde offend ediyor mu? Onu düşünüyorum.
Bilmiyorum, ben günü sadece geceleri yaşayan birisiyim. Kendimi böyle tanımlamak istiyorum bir süre boyunca. Bu yüzden iyi akşamlar diye başlamayı sürdüreceğim. Eğer iznin varsa. Sen mesela gündüzcü müsündür? Sabahları uyandığın zaman neşeli oluyor musun?
Ben şu anda Hangover'cıyım. Hangover'ın sunduğu podcast'imize hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar diliyoruz öyleyse.
İyi akşamlar.
Haftan nasıl geçti?
Haftam standarttı ya, pek bir şey olmadı. Ne oldu? Aa, şöyle bir şey oldu. Ben izin aldım birkaç gün dinlenmek için ve şu an çok daha dinlenmemiş ve yorgun hissediyorum.
Hı hı. Bu çağımızın hastalığı diyebilir miyiz peki? Ben de aynı şeyleri yaşıyorum zaman zaman.
Bilmiyorum ya. Yani biraz tatil yapayım derken kendime fazla yüklendim. Gereksiz hani aşka geldim, uzaklara bisikletle gideyim edeyim falan diye coştum. Ve şu an bayağı bitkin durumdayım. Ama yine de buradayım podcast'imiz için. Yine de elimi taşın altına koyuyorum.
Evet, bu fedakarlığını sana bir dondurma ısmarlayarak daha sonra ödeyeceğim.
Tamam, teşekkür ederim.
Böyle böyle planladım kendimce. Abi ben bu hafta biraz içsel bir yolculuğa çıktım. Çünkü evet, yani yakın zamanda işte kendim ne yapıyorum acaba, işte yani bu koronadan dolayı özellikle insan kendiyle çok baş başa kalıyor biliyorsun.
Hadi bakalım.
Dolayısıyla bu içsel yolculuklarda kendimi kaybettim.
İçsel yolculuğa nereden başlıyorsun?
Evet.
Yani ilk adımı nereye atıyorsun mesela?
Yani Ali Beyköy'den otobüs var. Oradan çıkıyorum.
Hı hı.
Ama şimdi tabii başka bir ülkede olduğum için oradan yolculuk yapamadım. Dolayısıyla oturduğum kanepeden yola çıkmaya başladım.
Hı hı.
Ama güzel bir yolculuk oldu. Bazı şeyler öğrendim. Dedim ki ben bunları sizlerle de paylaşayım istedim.
Ne gibi?
Dolayısıyla bugün seninle bunları konuşmak istiyorum. Eğer senin de iznin varsa.
Yani tabii ki bunu yapabiliriz. Beni de böyle kullanarak terapini de bedavaya getirmiş oluyorsun ama çok yanlış kişiyle <laughs> bu terapiyi gerçekleştiriyorsun.
Hı hı. Ya bu maalesef imkanlarımız sınırlı olduğu için seninle idare edeceğim.
Salonumuz klimalıdır.
Artık teşekkür ederim. Yani klimalı olması zaten benim için yeterli.
Tamam.
Ya şöyle, şimdi ben biliyorsun interneti çok seviyorum. İnternet dünyanın en güzel yerlerinden bir tanesi bana sorarsan.
Ve burada çeşitli haberler, yazılar ve fotoğraflarla kendimi eğiliyorum. Bu içsel yolculuğumda internetin elinden tuttum.
Peki bir şey soracağım. İçsel yolculuğa çıkmanda Instagram paylaşımları bir etken miydi? Mesela keşfette çıkan işte kendine dokun, kendine iyi davran gibi. Ya da Metin Hara gibi daha akademik şeylerin başvurdun.
Yani kim ne söylerse ben biraz internette kişiliksiz bir varlığa dönüştüğüm için geçen bölümlerde bahsetmiştik, kimliksizleşmeye çalıştığım için kim ne söylerse sorgusuz sualsiz o doğrudur diye kabul ederek hayatıma devam ediyorum.
Evet. Hı hı. Güzel.
Dolayısıyla aslında evet, sorduğu sorunun cevabı doğru. Böyle bir kim ne söylerse oraya doğru yönelme durumu yaşandı. Güzel de oldu. Bir noktada Hülya Avşar'la karşılaştım internetin bir kenarında. Hülya Avşar duruyordu.
Hülya Avşar ünlü tenis oyuncumuz değil mi?
Evet. Evet, ünlü tenis player Hülya Avşar kendisi.
Hı hı.
Yakın zamanda bir erkekte en dikkat ettiği kriterleri açıklamış. Ben de bir erkek olarak dolayısıyla üstüme alındım. Ben acaba Hülya Avşar'ın dikkat ettiği kriterlere uyuyor muyum diye. Evet.
Hülya Avşar bir erkekte neye dikkat eder?
Evet, bu konuda bir tahminin var mı diye sana soracaktım zaten. Mesela sen Hülya Avşar olduğunu düşün.
Evet.
Hülya Avşar gibi bir kariyere sahip olduğunu varsay.
Hı hı.
Mesela bir erkekte dikkat edeceğin şey ne olur?
Bir erkekte dikkat edeceğim şey ferayesi olması, pardon, Ferrari'si olması olabilir.
Anlıyorum. Yani evet, olabilir. Tenis oynaması mesela benim aklıma gelmişti.
Tenis topları.
Benzer bir şekilde. Tabii tenis topları aklıma gelmişti. Ya da çok iyi Photoshop biliyor olması gibi şeyler düşünmüştüm kendi kendime. Ya işte belli bir tabii yani ünlülerin belli konularda böyle bir fikir beyan etmeleri beni çok mutlu ediyor. Ben çok seviniyorum buna. Çünkü ben nasıl yaşayacağımı asla bilmeyen birisiyim. Hayata dair hiçbir fikrim olmadığı için daima ben ünlülerin söylediği şeyleri doğru kabul ediyorum.
Hı hı. Peki sadece erkekler için mi belirtmiş ve bu erkekler yani heteroseksüel erkeklerden bahsediyor?
Evet. Yani şöyle bir erkekte aradığı, daha doğrusu bir erkekte dikkat ettiği kriterler diye bahsetmişler.
Dikkat dikkat.
Evet, yani bir erkek var, random herhangi birisi olabilir ve Hülya Avşar onlara dikkat ediyor genel olarak. Öyle düşünebiliriz.
Güzel bir mesai.
Evet. Hülya Avşar şöyle yapıyormuş. Hemen hızlıca aslında bahsedelim.
Evet. Şöyle bir şey yapalım peki. Yani kendi üzerimizde bakalım biz dikkate değer birisi miyiz Hülya Avşar için?
Hı hı. Harika bir fikir. Hemen o zaman ilk kriterle buyurun.
Hemen. Dur bir dakika o zaman üstümü değiştireyim. Geliyorum birazdan.
Tabii bekliyorum.
Evet, hazırım.
Hoş geldin yeniden.
Hoş bulduk.
Abi Hülya Avşar şuna dikkat ediyor. Üç tane kriteri var.
Hı hı.
Dikkat ettiği kriter var. Bir tanesi espri kabiliyeti.
Espri kabiliyeti.
Hemen hızlıca bir şaka yaparsan eğer bu konuda kararımızı verelim.
Tamam. İki kadın bir bankta sessizce oturuyormuş.
Hı hı. O harika bir şaka.
Evet.
Bir tık cinsiyetçi. Hülya Avşar acaba buna dikkat ediyor mudur diye düşünüyorum.
Zannetmek
Yani bu konuda bir kriter
istemiyorum. Umarım dikkat ediyordur.
bir saniye jüriden bilgi geliyor. Dikkat edilmiyormuş.
Tamam.
Teşekkür geçti. Geçti.
Geç, güzel.
Bravo.
Yeşil ışığı aldım. Peki ne yapacağım <laughs> şimdi?
Yeşil ışığı aldın. Bitmedi şu an daha henüz ilk kritere. Hülya Avşar şu an sana bir tık dikkat ediyor. Üçte bir oranında dikkatini çektin Hülya Avşar'ın.
Tamam.
Bir sonraki kriteri dişler.
Dişler mi?
Evet.
Ya bu yüklem olarak dişler mi yoksa isim olarak <laughs> dişler mi?
Yani kendisi cümleyi kurarken bu konuda asla herhangi bir ayrıntı vermemiş.
Mesela Ali Atı dişler gibi mi yoksa
Hı hı. Yani şöyle gidiyor. Espri kabiliyeti virgül dişler şeklinde devam ediyor.
<laughs> okey.
Dolayısıyla dişler. Yani ne anlıyorsun?
Peki yani dişleri biraz daha açması lazım.
Evet.
Ne tür dişler yani?
Yani diş sadece salt diş sağlığından da bahsediyor olabilir. Mesela hiçbir plaka sahibi olmaması falan gibi. Örneğin sen titreşimli diş fırçası kullanıyor musun elektriklilerden, hızlı diye ötenlerden?
Yok ya, ben daha çok böyle ahşap, daha böyle recyclable.
Hmm. Ha, recyclable gibi.
Kılıbılı mı?
Anladım. <laughs>
Virajı alamadılar.
Recyclable alanlardan kullanıyor olabilirsin.
<laughs> Tamam.
Bu da bir kriter ama burada Hülya Avşar'ın çok dikkatini çekemedin gibi geldi bana. Bilmiyorum.
Yani tamam, o zaman gülümsememi dişlerimi göstermeden yapacağım.
Ben evet ben şimdilik 3'te 1 olarak hala kabul ediyorum. Son kriteri de şöyle.
Hı hı.
Hülya Avşar bir de tırnaklara dikkat ediyormuş şu an.
Tırnaklarda iddialıyım.
Hı.
Gerçekten güzel tırnaklarım var diyebilirim. Şöyle kameraya doğru tutayım.
Hı, öyle mi? Teşekkür ediyorum. Maniküre gittin mi yakın zamanda?
Gitmem. Çünkü tırnaklarım gerçekten kendi doğal haliyle yeterince iyi. O yüzden.
Hı hı.
Peki şöyle bir şey aklıma geliyor. Yani Hülya Avşar'ın dikkatini çekmek için mesela bir kostüm düşün.
Evet. Dinliyorum.
Tamamıyla fosforlu yeşil.
Hı hı.
Ben bağırarak geliyorum.
Evet.
Aynı anda da şaka yapıyorum. Dişlerimi gösteriyorum, <laughs> tırnaklarımı gösteriyorum. Zıplıyorum falan. Bence daha da dikkatini çekebilirsin Hülya Avşar'ın bu şekilde. <laughs>
Olabilir ama bir şey olması lazım. Bir tek şey eksik kalıyor. Hülya Avşar'ın bu kriterleri bir erkekte dikkat ediyor. Erkek olduğunun da aynı anda anlaşılıyor olması lazım.
Cevap vermeyeceğim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi ben bu kriterlerden senin açıkçası 3'te 2 oranında dikkat çektiğini gördük Hülya Avşar'dan ama sonuç itibariyle tabii yani sonuç itibariyle biliyorsunuz dünyada sadece Hülya Avşar yok.
Çok yaklaştım. Aslında dünyada sadece bir tane Hülya Avşar var. Düşündüğün zaman.
Tabii ki yani şöyle Hülya Avşar gibi herhangi bir ikinci kadının zaten var olması pek mümkün gelmiyor bana.
Yok yok, yani Hülya Avşar bir tane var.
Anlamadım şakayı.
Hangover'ın sunduğu Masumiyet Füzesi devam ediyor. <laughs> Devam et.
<laughs> Hang and hangover.
Ya peki senin yani mesela Hülya Avşar benim için çok gizemli bir karakter.
Evet. Hı hı.
Hülya Avşar tenis oyuncusu olarak mı hatırlamalıyız? Mesela Z kuşağı Hülya Avşar'ı biliyor ama ben çocukluğumdan şey hatırlıyorum. Hülya Avşar tenis oynuyordu. Sonra Hülya Avşar'a kameralar geliyordu, mikrofon uzatıldı ve kendisi Gülben Ergen'e çemkiriyordu.
Hı hı.
Yani mesela sen başka bir eylemini hatırlıyor musun Hülya Avşar'ın?
Hı hı. Hülya Avşar'ın çeşitli şarkılarını hatırlıyorum ben.
Mesela
Sen benim canım, sen kara sevdalım,
tenis oynamak ne kadar zor.
o kadar ne kadar zor şeklinde şarkıları vardı. Şarkılarını ben tabii çocuk olunca insanın kafası çok çalışmıyor biliyorsun.
Evet.
O dönemlerde şarkılarla falan hatırlıyorsun böyle insanları.
Hmm.
Benim için böyle onlardan ibaret. Bir anda ideal erkeğinden falan bahsetmeye başlayınca tabii benim de dikkatim çekildi.
Çünkü üstüne mi alındın?
Yani biraz alındım tabii. Bir erkek olarak biraz üstüme alındım. Kendimce evde ayna karşısında işte şakalar yaptım. Acaba Hülya Avşar'ı etkilemeye çalışsam etkileyebilir miyim diye. Çok kötü şakalardı hepsi. O yüzden zannediyorum etkileyemedim.
İlk turdan vazgeçtin.
İlk turdan.
Hatta tırnaklara gelemeden.
Şöyle aslında vazgeçmedim. Aslında vazgeçmedim. Şöyle bir şey yaptım. Dedim ki yani ideal erkek veya işte Hülya Avşar'ın dikkat ettiği kriterlerin dışında acaba başka ne kriterler olabilir? Yani bu bana biraz yetersiz geldi. Yetersiz demeyeyim tabii haşa Hülya Avşar'ı ama böyle bir sanki acaba başka kriterler de var mıdır?
Hı hı.
Ben birilerinin ideal erkek tanımına herhangi bir şekilde uyabilir miyim diye. Kendimce bir internette aramaya devam ettim.
Okey. Tam bir kişilik gelişim yani projesi.
Tabii. Tabii ki yani benim zaten internette geçirdiğim tüm vakti kendimi geliştirmeye harcadığım anlaşılıyordur diye düşünüyorum.
Evet.
Önceki bölümlerden de bu bölümden de.
Evet.
Tüm vaktimi buna harcıyorum. Şu anda da yani bu yolculuğun sonunda da daha doğrusu kızlarsoruyor.com'a ulaştım. Kızlarsoruyor.com bilmeyenler için yani bilgi dolu bir yer. Bilgi, ilim, irfan dolu bir yer. Çeşitli insanların birbirlerine yardımcı olduğu sevgi, saygı çerçevesinde bir komünite. Buraya ulaştım. Burada tabii tahmin edebileceğiniz üzere, isminden de anlaşılabileceği üzere sayın hanımefendiler belli sorular soruyorlar.
Ve bunlara yanıtlar alınıyorlar. Ama tabii bir erkek komünitesi de var içeride. Erkekler de burada dahil oluyorlar. Bir beyefendinin bir sorusu olmuş. Bu da benim gibi, ben kendisiyle çok yüksek derecede bir empatiye sahip oldum kendi kendime. Kendisi demiş ki sayın hanımlar demiş. Sayın hanımlar diye dememiş ama ben biraz tabii kibarlaştırıyorum.
Merhaba.
Sizce demiş ideal bir erkek nasıl olmalı demiş. Sonra altında demiş ki mesela örneğin demiş işte karakteri nasıl olmalı, fiziği nasıl olmalı, maço mu olmalı gibi aklınıza ne geliyorsa demiş. Sonuna da bir çakal gülen simileyi koymuş. Bu simileyi erkek dinleyicilerimiz çok iyi biliyorlar. Çakal gülen simile.
Yani aslında ben biliyorum da sadece sizden duymak istiyorum gibisinden bir smiley mi?
Evet. Yani size mesaj atmaya bir bahane verir misiniz bana gibi bir simile var arkasında.
Hmm.
İnsanlar da tabii bunun altına ideal erkeklerini birazcık sıralamışlar. Şimdi bu benim ufkumu açtı. Çünkü dedim ki Hülya Avşar başka şeylere dikkat ediyor olabilir ama işte halkımız genel olarak hanımefendiler başka şeylere dikkat ediyorlar.
Hemen halkçılık kartını mı oynadın? <laughs>
Tabii hemen halkçılık kartımı oynadım. Ben çünkü az önce de söylediğim gibi kimliksiz bir insan olduğum için her okuduğum şeyi hemen kabulleniyorum.
Evet. Peki.
Şimdi kızlar soruyordan da bir ideal erkek tarifi alacağız hazırsan.
Hazırım.
Okey. Şimdi Nefertiti hanımefendi.
Nefertiti mi?
Evet, Nefertiti. Biliyorsun kendisi biraz yaşlı bir hanımefendi. Dolayısıyla hayat tecrübesine ben çok güveniyorum.
Okey.
Yani Hülya Avşar kadar olmasa da diyeyim. Güveniyorum. Ve kendisinin bazı fikirleri var. Uzun uzun paylaşmış. Ben biraz böyle parça parça kısaltarak bahsedeceğim.
Peki okuyabiliyor musun hieroglif yazısını?
Şimdi <clears throat> tabii ben hieroglif, yani şöyle kızlarsoruyor.com'un bir özelliği bu. Hieroglifi Türkçe'ye çevirerek gösteriyor.
Aa, çok iyi. Peki.
Tabii Google Translate gibi düşünebilirsin.
Peki.
Şimdi zaten bir sistemle başlamış. Diyor ki ya bu soru çok soruldu. Yani Nefertiti, evet, Nefertiti biraz şeyle başlamış.
Özür dilerim. Yani yaklaşık son 5000 yıldır sorulduğu için yorulmuş.
Sitemkar. Yani 5000 yıldır aynı şeyi soruyorsunuz gibi sormuş, söylemiş. <laughs> Diyor ki yani neden kendinizi kalıplara sokmaya çalışıyorsunuz diyor. Erkekler, kızlar.
Ya kendisi mumya kalıbı içine girmiş. <laughs> Nereden bahsediyor?
Yani sonuç itibariyle.
Ah, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Ya şöyle de olabilir şimdi bu Michael Jackson ölmedi gibi şeyler var ya mesela Nefertiti de bu şekilde kızlar soruyor.com'da var oluyor olabilir, öyle düşünebilirsin.
Belki Nefertiti Küba'ya kaçmış olabilir, evet.
Evet, Arjantin'e kaçmış ve orada saklanıyor olabilir yağmur ormanlarında. Yani diyor ki canlarım demiş biraz rahat olun, duramıyorsunuz yerinizde, kıpraşıp duruyorsunuz, erkek kadın fark etmez, önce insan olmalı demiş.
Herkese.
Daha sonra devam ediyor. Şimdi insan olmalı diye bahsettik. Ama Nefertiti demiş ki bana göre yalnız demiş. Yani hani insan olmalı herkes için ama bana göre diye devam etmiş.
Biraz eski kafalı olabilirim ama.
Yani onu öyle olduğunu ben de düşünüyorum. Demiş ki ideal erkek adaletli, cesur, nerede ne konuşacağını bilen ve hakkının yanında olup onu bilfiil savunan diye bahsetmiş.
Adeta Sezar tanımı yapmış Nefertiti.
Evet, ben de onunla karşılaştırmak istedim zaten. Yani Sezar adaletli, cesur, nerede ne konuşacağını bilen. Bu arada parantez içinde şeyden de bahsetmiş. Konuşacağı zaman konuşan, susacağı yerde susan diye bahsetmiş. Bu biraz Sezar'a çok uymuyor gibi hissettim ben.
Olabilir.
Ama hakkının yanında olup bilfiil savunan ve eğer ben haklıysam beni de savunacak birisi demiş. Nefertiti'yi savunmasını bekliyoruz. Ben bunu hissetmeliyim. Zaten bu özellikler varsa ona karşı güven hissederim diye bahsetmiş. Son olarak eklemiş, demiş ki eli yüzü de düzgünse ben zaten gözüme güzel gelmeye başlar. Böylesini bulmuşum. Daha ne isterim Allah'tan diye bahsetmiş. Bu biraz benim kafamı karıştırdı tabii.
Nefertiti din değiştirmiş burada, bunu görüyoruz.
Evet. Bu benim biraz kafamı karıştırdı. Ama tabii internette yazılan her şeye inandığım için bu fikre de okeyim.
Ya tabii Nefertiti erkeklerden bu kadar anlasaydı Sezar'ın sonu o şekilde bitmezdi yani, o yüzden.
Hı hı. Hı. Yani evet. Ya orada tabii şey de var. Şimdi Sezar'ın da erkeklerden biraz anlamadığını söylemek mümkün.
Sezar'ın hakkı Sezar'a mı diyoruz?
Yani bunu da diyebiliriz tabii ki ama Sezar da sonuç itibariyle erkekte dikkat etmesi gereken bazı kriterleri atlamış gibi düşünüyorum ben. Şimdi bu bana biraz umut verdi. Neden? Çünkü dedim ki tamam, nerede konuşacağımı biraz biliyorum. Nerede konuşmayacağımı biraz biliyorum galiba diye düşündüm kendi kendime.
Nerelerde konuşuyorsun daha çok?
Konuşmam gereken yerlerde.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Daha sonra dedim ki ya biraz daha fazla acaba ne bulabilirim? Yine altında bir diğer yoruma devam ettim.
Hı hı.
Tabii bu arada yani yüzlerce yorum var. Biraz altında hemen ben en popüler yorumlara bakıyorum. Çünkü internet böyle bir yerdir.
Evet.
Orada da aslında yakın bir şey var ama biraz daha fazla detay verilmiş. O yüzden bahsetmek istiyorum. Demiş ki saygılı olması gerekiyor demiş.
Kim söylemiş bunu? Bu da Elizabeth falan mı?
Yok, bu sefer Billy isminde bir yani kadın olarak tanıtmış kendisini ama ismi Billy. Billy bahsetmiş. Belki bilmiyorum, Billur falan gibi bir şeyin kısaltması olabilir belki.
Okey. Olabilir.
Öyle bir şey düşündüm ben ama Billy demiş ki yani saygılı olacak. Her ortama göre şekil alan biri olmayacak. Zırt pırt aramayacak demiş. Gerekirse 3 gün bile aramayacak. Her gün mesajlaşacak, her gün mesajlaşmayacak. Şıkkıdı şıkkıdı diye zart zurt mesaj atmayacak.
Şıkkıdı şıkkıdı bizim Eurovision şarkımız mıydı sanki ya?
Çakkıdıydı o sanırım.
Aa, okey, sorry.
Bir de şöyle bir kriteri var. Bu benim çok hoşuma gitti. Bunu seninle de paylaşmak istiyorum. Demiş ki kendisi özgür birisi olmalı. Ama öyle bir güven vermeli ki benim ondan zerre şüphem olmamalı demiş.
Sanırım kendisi de Nefertiti'nin dönemdaşı. Çünkü köleliğin kalktığından haberi yok yani, özgür biri.
Hı hı. Evet. Evet. Yani tam olarak aynı şeyi düşündüm. Sanırım kızlarsoruyor.com eski Mısır'da kurulmuş bir site.
Mısırlıların teknoloji konusunda işte aslında uzaylılardan yardım aldıklarına dair teoriyi destekliyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle yani piramitleri Mısırlar yapmadı. Kızlar soruyordu. Mısırlılar yapmamış olabilir bu arada.
Evet. Yani kızlarsoruyor.com'da arkadaşlar granit taşını nasıl kesebilirim sorusuyla karşılaşmış olabilir miyiz herhangi bir noktada acaba diye düşünmedim değil ama aramadım. Keşke arasaymışım bunu da diye düşündüm şu an.
Çok düşünüyorsun.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi bütün bunlara eriştim. Artık dedim ki ben ideal bir insan olmalıyım. İdeal bir erkek olmalıyım. Çünkü bu
Peki ne anladın sen şimdi bu okuduklarına? Yani kendine ne kattın?
hiçbir şey katmadım tabii ki. Yani hiçbir şey öğrenmedim de aynı zamanda. Herhangi bir bilgi de almadım herhangi bir noktadan.
Hı hı.
Yaklaşık 45 dakikalık boş bir okuma yaptım.
Okey.
Bu beni çok mutlu etti. En çok sevdiğim şeydir böyle boş okumalar çünkü.
Hı hı.
Şöyle bir durum var işin içinde. Şimdi insan tabii idealiteye erişmeye çalışırken biliyorsun bu biraz sancılı bir süreç oluyor.
Evet, kas spazmı olabiliyor.
Kendini evet yani bir belli belli şeyler yazman gerekiyor. Kurallar yazman gerekiyor sonuç itibariyle. Şimdi mesela Hülya Avşar'dan da başlayarak Kızlar Soruyor'a gelecek olursak bazı kurallarımız var artık. Öncelikle espri yeteneğimizin iyi olması gerekiyor. Bunu yanına tik koyuyoruz.
Tamam.
Dişlerimiz ve tırnaklarımızın iyi olmasından bahsetmişti Hülya Avşar. Nefertiti de eli yüzü düzgün olsun diye bahsetmiş.
Yani espri yeteneğini koymasan sanki at arıyoruz gibi bir <laughs> sonuç çıkıyor.
Evet.
Dişe ve tırnağa bakmak nedir yani?
Evet, aslında at arıyoruz düşündüğünüz zaman.
Komik bir at arıyoruz şu anda. <laughs>
<laughs> Evet, komik bir at aramaktayız. Zaten şeyi de söylüyor. Mesela aslında Billy'nin söylediği de onu destekliyor. Aslında özgür olmalı ama ben ona o kadar güvenmeliyim ki işte beni asla şüpheye düşürmemeli diye bahsettiği de yine bir at tanımına uyuyor aslında düşündüğün zaman.
Yani aslında biz komik bir yılkı atı arıyoruz şu anda.
Evet yani evet.
Özgür yani doğada koşan, kekik yiyen.
Yani bütün bu durum tabii bütün bu durum beni zaten şeye getiriyor. İdeal erkek Karacabey'de bir yılkı atıdır.
Yani bilmiyorum, belki de at olmalıydık en başından beri.
Belki de yani bunu asla bilemeyeceğiz gibi hissettirdi bana.
Yavaşça yükselmek istiyorum. <laughs> Hiçbir şey demeden <laughs> diye yüksel.
<laughs> Yani bilmiyorum ben sonuç itibariyle yani bunları bir özetleyecek olursak aslında birer yılkı atı olarak kariyerimize devam edebiliriz. Tabii burada şunu da söylemek gerekiyor. Bunu yaparken asıl derdimiz aslında kadınlara yaranmak gibi biraz ucuz bir şey oluyor.
Hayatımızı böyle yaşamak istiyor muyuz diye kendime sorduğum zaman benim cevabım evet.
Ya biz sistem bizi at yarışına çevirdi gibi.
Evet. Ya bu zaten liseden beridir. Daha doğrusu hatta daha öncesinde sınavlara giren herkes bilir ki işte eğitim sistemi bizi birer yarış atına çeviriyor diye konuşulur.
Evet. Evet. Yani şu anda da erkeklik testi yapıyoruz gibi bir şey oldu.
Hı hı.
Yine bir ya gerçekten her kapı ata çıkıyor şu anda yani.
Sürekli olarak yarıştırılıyor olmamız gerek Hülya Avşar, gerek Milli Eğitim Bakanlığı, gerekse YÖK olarak el ele vermiş. Hatta Mısır İmparatorluğu'na kadar herkesin bizi yarıştırıyor olması beni biraz örseliyor.
Evet. Hı hı.
Ama bu yaşamdan memnun muyum? Tabii ki evet. Çünkü kimliksiz birisiyim.
Hı hı.
Ve bu şekilde hayatıma devam etmek istiyorum diye düşünüyorum ben şahsen.
İyi, en iyisini yapıyorsun ya.
Tabii ki, tabii ki. Ya bir kere kafam rahat, anlıyor musun? <laughs>
Arpamı yerim yoluma bakarım.
Tabii canım, yani yol, bir kere şunu yapman gerekmiyor. Ben acaba işte yarın yeni bir şey öğrenmek zorunda mıyım? Yoksa işte kendimi geliştirmek için ne yapmalıyım falan gibi bir kaygın olmuyor.
Hı hı.
Bunların tamamının yerine diyorsun ki ben bir atım. Merhaba. İşte dişlerim, buyurun tırnaklarım.
Hı hı.
Şaka da yapabiliyorum aynı zamanda.
Hı hı.
İşte Temel bir gün ata binmiş falan gibi bazı şakalarım var. Düşünür müyüz diye etrafta gezinebiliyorum. Bu benim yaşamımı sürdürmem için yeterli oluyor. Bu sence çok konforlu değil mi?
Bence şu an senin gelişimini tamamladık.
Evet.
Yarın gel başla. Ne?
Nereye baş? <laughs> TJK'da <laughs>
Yarın senin Veli Efendi'yi alalım.
Veli Efendi'de yarın başlıyorum. At gibi bir adam olarak hayatımın at adam olarak <laughs> hayatıma devam etmek istiyorum.
At Adam. At Adam Netflix'in başlangıç müziği değil mi ya? At Adam.
At adam. Evet, doğru. Doğru. Doğru.
Aa, her yerde at var. İnanamıyorum şu an yani.
Yine büyük oyunu sanırım gördük.
Of, içim daraldı şu an.
<laughs> Yani yakın zamanda işte düz dünyacılarda falan da bahsetmiştik.
Evet.
Biliyorsun tüm dünya bizleri kandırmaya çalışıyor. Tüm insanlığı kandırmaya çalışıyor.
Acaba reptilianlar değil de atlar mı bizi yönetiyor?
Evet.
Acaba reptilian conspiracy teorisi de atların bize attığı bir teori.
Hmm.
Biz onunla oyalanırken aslında atlar bizi yönetiyor.
Yani şu an büyük bir gerçeği ortaya çıkartıyor olabiliriz. Bu beni biraz heyecanlandırdı. <laughs> Benimle birlikte bu yolculuğa çıktığın için çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Evet, tırıs gittiğimiz bir yolculuk oldu.
Kesinlikle öyle oldu. Sen de umarım buradan bazı şeyler öğrenmişsindir.
Yani biraz kendime yeniden bakacağım.
Hı hı.
Bazı şeyleri yeniden okuyacağım. Mesela Kaşağı gibi.
Sevindim. Yani yarın mesela kalktığın zaman yeni bir insan olarak uyanacak mısın?
Yarın kalktığım zaman şöyle bir çayır çimene gideceğim. Kendimi bir kontrol edeceğim yani lezzetli duruyor mu falan etraftaki şeyler.
Hı hı.
<laughs>
Kendini yatakta dev bir ata dönüşmüş olarak bulacak mısın acaba diye düşünüyorum.
Evet. Devcileyin bir atı olarak uyanacağım.
Devcileyin bir at, evet. Teşekkür ediyorum beni dinlediğin için. Bu arada sevgili dinleyenlerimize ben buradan seslenmek istiyorum. Bizi Instagram'da, Twitter'da bulabiliyorlar.
Çünkü şu ana kadar bana mı sesleniyordun?
Bu şu ana kadar sana sesleniyordum.
<laughs> Peki şu an ben dinlemiyorum.
Artık dinleyenlerimize sesleniyorum.
Sen devam et ben.
Sen dinlemeyebilirsin.
Hı hı.
Sevgili dinleyenlerimiz bizi Instagram'da Masumiyet F ve Twitter'da da Masumiyet F isimleriyle bulabilirler. Masumiyet Füzesi yazarak zaten bize erişilebiliyor. Pembiş logomuzdan bizi tanıyabilirsiniz. Bizi takip edin efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.